Selamünaleyküm, herkese merhaba. Ben Elif Nur, kanalıma ve videoma hoş geldin. Bugünkü konum bipolar bozukluk nedir? Sizlere bunu anlatacağım. Kendim de bu hastalığa sahibim. Bu nedenle bir araştırma yaptım. Notlar aldım. Aynı zamanda bilgilendirici videolar da izledim. Zaten bu hastalığa sahip olduğum için de bizzat yaşayarak da kendi deneyimlerimden de örnek verebilirim. Bu şekilde. İzninizle başlıyorum. Bipolar bozukluk nedir? Mani ve depresif dönem olarak ikiye ayrılıyor. Manik dönem coşkulu, taşkın, enerjik dönem olurken depresif dönem üzgün, intihara kadar uzanabilecek depresyon dönemi. Bu şekilde. Manik dönemden biraz bahsedelim. Son derece neşelidir manik dönemde hasta. Güler, şarkı söyler, herkesle sohbet eder, çok hızlı konuşur. Ancak hasta neşeli olmakla birlikte kolaylıkla da sinirlenebilir. Mani anormal bir durumdur. Şimdi manik dönem dediğimizde, hasta neşeli ve mutlu dediğimizde bu çok güzel bir şey olarak algılanabiliyor. Fakat bu anormal bir durum. Çünkü manik dönemin aşırı coşkusu, aşırı özgüven patlamasından sonra depresyon dönemi sürecine girebiliyoruz hastalar olarak. Bu şekilde. Tüm sosyal uyumu bozulmuştur diyor hastanın. Çünkü çok az uyuyor, çok az enerjiye ihtiyaç duymuyor. Yani uyumaya ihtiyaç duymuyor hasta. Bu şekilde. Şimdi gelelim bipolar bozukluk belirtilerine. Aşırı yüksek ruh halinden aşırı düşük ruh haline kayma söz konusu. Manik belirtilerde enerjinin artması, çok mutlu hissetme, kendini önemli hissetme ve ajitasyon. Yani kendini daha çok insanlara ajitasyon yaparak, nasıl desem, acındırma varken depresif belirtilerde ise enerji eksikliği, değersiz hissetme, özgüven düşüklüğü ve intihara kadar uzanabilecek depresyon. Toplumda 100 kişiden bir veya ikisinde bipolar bozukluk görülürken aynı zamanda kadın ve erkeklerde eşit olarak görülüyor. Sıklıkla genç erişkin, yani 15-35 yaş aralığında görülür. Kadın ve erkekte eşit demiştik. Genellikle 20'li yaşlarda ortaya çıkar ve tanı o zaman konulmuş. Bana da 20 yaşında tanı konuldu. Bipoların genel belirtilerine gelelim. Mutlu, coşkulu ya da mutsuz ve neşeli olma. Bunu bir arada da yaşayabiliyoruz. Yani mani dönemi uzun süre 4 hafta ile 6 hafta arasında gidip gelirken aynı zamanda depresyon da aynı şekilde, ama bu aynı anda da olabiliyor bipolarda. Duygu durumunda keskin değişiklikler. Keskin. Sabırsız, sinirli olma olabiliyor. Enerji eksikliği veya aşırı enerjik olma. Mani veya depresyon. Daha az uyuma isteği. Depresyonda da daha az uyuma isteği var. Manide de daha az uyuma isteği var. Bu da ortak bir özellik olarak diyebiliriz. Düşünce yoğunluğu nedeniyle konsantre olmada güçlük. Cinsel istekte artış. Bu da görülebiliyor. Yemek yeme isteğinde azalma. Depresyonda da manide de olabiliyor.
Hızlı konuşma ve insanların sözünü kesme. Bu manide özellikle. Depresyonda zaten konuşma isteği insanın içinden gelmeyebiliyor. Fakat manide hızlı konuşma. Ben hiç durmadan konuşuyordum. Taramalı tüfek gibi konuşuyordum. <laughs> Evet, gelelim manik belirtilere. Mutlu, neşeli, coşkulu hissetme. Kendini önemli hissetme. Çok hızlı konuşma. Konsantrasyonda azalma. Dikkatin dağılması. Cinsel istekte artış. Riskli kararlar vermek. Benim açılma kararım olduğu gibi. Uyku ihtiyacında azalma. Çok para harcama. Yaralama kapasitesinde azalma. Pardon, yaralama değil, yargılama. Yargılama kapasitesinde azalma. Kendini yargılama kapasitesinde azalma. Düşünme ve konuşma içeriğinde artış. Tahrik edici uygun olmayan davranışlarda artış demiş. Alkol ve madde kullanımında artış. Çok şükür öyle <laughs> alışkanlıklarım yok. Depresif belirtilere gelelim. Üzgün ve mutsuz hissetme. Sinirli ve gergin olma, enerji eksikliği, değersiz olduğuna inanma, umutsuzluk içinde olma, iştahsızlık, intihar düşüncesine sahip olma demişiz. Gelelim bipolar bozukluk neden ortaya çıkar? Arkadaşlar 3 tane sebebimiz var. Birincisi genetik yatkınlık. İkincisi beyin kimyasındaki düzensizlik. Üçüncüsü çevresel faktörler. Şimdi genetik yatkınlık tek başına bir sebep değildir bipolarda. Şimdi ailede bipolar hastalığı var. Diyelim ki benim annem bipolar hastası veya dayım bipolar hastası. Benim bipolar olma riskim evet artar. Fakat yatkınlık oluşturur. Aynı zamanda genetikle birlikte artı travmalar, baskı, stres, işte yoğun üzüntü, başına gelen kötü bir olay, bir kayıp, yani birinin çok yakın birinin vefat etmesi, bunlar da tetikler. Gelelim bipolarda mani ve depresif dönem dışında karma döneme, yani karışık döneme. Mani ve depresif aynı anda yaşanır. Çok hızlı duygu değişikliği olur, çatışma, karmaşa hissi olur. Hem aşırı enerjik hem de derin bir üzüntü hissi, yani tatminsizlik hissi olur. Diyelim. Şimdi gelelim bipoların tedavisine. Güzel kısma. Alevlenme akut döneminde, yani atakları yaşadığımız dönemde ilaç tedavisi. Bu ilaçlarda ne olabilir? Duygu durum düzenleyiciler, antidepresanlar, antipsikotikler gerektiği zamanlarda. Antipsikotik çok şükür kullanmıyorum. Fakat antipsikotik bipolarda psikotik belirtiler gösteren hastalarda kullanılıyor. Psikotik belirtilerde ne oluyor mesela? Olmayan şeyi görme, olmayan şeyleri duyma gibi gibi. Çok şükür öyle belirtilerim yok. Ve psikoterapi. En önemli kısım bence. İlaçtan da daha önemli bence diye düşünüyorum. İlaç da elbette çok önemli ama psikoterapi, yani psikolog görüşmeleri, psikiyatristlerle görüşmeler. Aynı zamanda tedavide ikinci kısım dediğimizde koruma tedavisi. İlaçların düzenli kullanılması, bu çok önemli. Bilişsel davranışçı terapi, BDT.
Psikoeğitim, hasta ve ailesine bilgi verilir bipolar bozukluk hakkında demişiz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir şey daha eklemek istiyorum. Benim bulunduğum ilçede hastaneye yatışım olduğunda atak döneminde, atak dönemlerinde bipolar hastaları hastaneye yatma durumunda kalabiliyorlar. Hastaneye yatışım olduğunda bir arkadaş, gelen yeni bir arkadaş, benim taburcu olduğum gündü sanırsam. Şey demişti, o da bipolar hastasıydı. Bipolar hastalığını şöyle tanımlıyorum demişti. Normal insanlar %20 oranında sevinip %20 oranında üzülebilirken bipolar hastaları %100 oranında sevinip %100 oranında üzülebiliyorlar demişti. Bu da benim çok dikkatimi çekmişti. Bu şekilde anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz.